Burası bir fikrin eseri. Büyük bir fikrin. Her şeyi başlatan, inandığı yoldan dönmeyen, adım attığı her yerde iz bırakan, hep daha ileriye gitmek için bize güç veren. Kendisi kadar sahibi de çok büyük olan bir fikrin. Cumhuriyet'in eseri. Şimdi yenilenen iki bin yirmi üç hedeflerimize yeni bir güç katıyor, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında tam yüz milyon metrekare üretim kapasitesine sahip dünyanın en büyük seramik fabrikasını açıyoruz. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'mizi gururlandırıyoruz. yüzüncü yılın gururu Bien'le bir başka.